İBB'ye yönelik yolsuzluk soruşturmasında tutuklanan Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney görevden uzaklaştırılmıştı. Beyoğlu Belediyesi'nde başkan vekili seçildi. Şimdi ayrıntılar için Osman Terkan'a sözü bırakacağız. Osman.
Burcu Kaya, Beyoğlu Belediyesi Meclisi'nde az önce seçim tamamlandı. Yaklaşık yarım saat oldu ve sonuçlar açıklandı. Beyoğlu Belediyesi Başkan Vekili Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Avukat Sefer Karaahmetoğlu seçildi. Göreve İnan Güney'in yerine bundan sonra Avukat Sefer Karaahmetoğlu görev yapacak. Şimdi geçtiğimiz hafta düzenlenen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında operasyon düzenlenmiş. Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in de aralarında bulunduğu 45 kişi gözaltına alınmış, ardından da mahkemeye çıkarılmıştı şüpheliler ve Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in de aralarında bulunduğu 17 kişinin tutuklanmasına karar verilmişti. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamayla da İnan Güney'in görevden uzaklaştırıldığı belirtilmişti. Kanunen bir başkan vekili seçilmesi gerekiyordu. İşte bugün de meclis başkan vekilini seçmek için toplandı. Açıkçası çekişmeli bir seçim oldu. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına avukat Sefer Karaahmetoğlu adaydı. AK Parti grubunun adayı da Süleyman Baba'ydı. Şimdi ilk turda açıkçası belirlenemedi aday seçim. 17 CHP, 13 AK Partili adaya oy çıkmıştı. İkinci turda aynı şekilde sonuçlandı. Üçüncü turda salt çoğunluğun sağlanması gerekiyordu. Yani herhangi bir adayın 17 üyenin oyunu alması gerekiyordu. Bu kez de 16'ya 14 gibi bir sonuç çıktı. Bu kez dördüncü tura kaldı. Dördüncü turda en fazla oyu alan aday başkan vekili olarak seçiliyordu. Öyle oldu. Yani dördüncü tura kadar seçim süreci devam etti. Dördüncü turda yine CHP'nin adayı 16 oy alarak başkan vekili seçildi. Seçimden sonra da tabii Beyoğlu Belediyesi önündeki hareketliliğin devam ettiğini belirtelim. Zaten geniş güvenlik önlemleri altında bu seçim yapılmıştı. Çok sayıda çevik kuvvet ekibi Beyoğlu Belediyesi binasının çevresinde öğle saatlerinden bu yana nöbet başında. Beyoğlu Belediyesi'ne çıkan yollar polis barikatlarıyla kapatılmıştı bazı sokaklar ve şu anda da sesler geliyor mu bilmiyorum ama seçimin tamamlanmasıyla birlikte de Cumhuriyet Halk Partililer şu anda kutlama yapıyorlar.